Arkadaşlar şimdi üstümü giyineceğim. Derslerim bitti. Üstümü giyineceğim. Evet arkadaşlar. Elbisem bu şekilde böyle beyaz bir elbise. Şimdi üstüme giyeyim. Ee, kıyafetimi giydim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle beyaz çok güzel bir elbise. Böyle. Ee, arkadaşlar şimdi de saçımı yapacağım. Evet arkadaşlar, saçım, elbisem, ojelerim, her şeyim hazır. Şimdi gitmek için yola çıkıyoruz. Ayakkabı olarak da bunları seçtim. Ee, evet arkadaşlar, hazırlıklara başladık.
Öyküsü beni de çek, beni de.
Şöyle.
Sonra arkadaşlar düdük çalıyor.
Ee, arkadaşlar Eylül uyudu. Zeynep'i de az önce gördüğünüz bunlar ee, şeyler, meyve suları. Şöyle. Patlamış mısır kaseleri. Bunlar da Eylül iki yaşına giriyor. Zeynep de bir yaşına giriyor. Burada da E ve Z var. Balon. Burada da e, annem börek yapıyor.
Tavuklu börek.
Evet.
İkinci denemem ama çok güzel olacağını düşünüyorum.
Böyle. Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar Eylül şimdi ayakkabılarına bakar mısınız? Ee, şeyde olacak, terasta olacak doğum günü. Şöyle büyük bir teras var.
Ve arkadaşlar
Şöyle buraya e, şöyle bir şey yapmışlar.
arkadaşlar şimdi Çınar'la gelmiş konuşuyor. Şimdi biraz sonra herkes buraya gelecek. Ben düdük çaldığımda herkes gelmeyecek. Sonra siz böyle istediğiniz yere çekin.
Burada üzüm asmaları var.
Aynen.
Burada diğer evler.
Evet, şurası manzara.
Aşağısı. Böyle burası da olacak yer. Birazdan e, bütün süsleri halledince buralara getireceğiz.
Evet, biraz sonra burada sehpalar olacak.
Burayı her yeri süsleyeceğiz.
Sonra böyle pasta önünde.
Burası da masa.
Her şey var.
Sandalyeler gelecek. Burada da Onurkan abimin kuşları var arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum ama bir sürü kuş. Evet böyle. Niye?
Evet arkadaşlar, annemin böreği oluyor. Şimdi içine tavuk koyacağız. Sonra saracağız. Üstüne yoğurt ve sos gelecek.
Başım açık şimdi şey yapar beni çeker.
Burada şöyle bir salata var. Şurada muhallebiler var. İşte bunlar şey. Bir de e, yukarıdaydı. Bir de burada diğer börek de pişiyor. Başladım. Bravo teyzem. Şey, topları yukarı mı götürdünüz? Tamam. Bu arada arkadaşlar buradaki hazırlık bitti. Her şeyi yukarı götürdük. Şu an Zeynep az önce gösterdiğim şurada uyuyor. Uyumamıştı o. Birazdan başlayacak. Merve abla, el salla.
Evet. El sallama.
Çınar Ege.
Bir.
Eylül.
O diyor sil, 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 sil. Pis.
Evet arkadaşlar, şimdi size yukarısını da göstereyim. Burada ayakkabılarımız, terliklerimiz var. Ben şimdilik şunu giyeyim. Daha kolay. Burada toplar var arkadaşlar. Üstünde ne yazıyor göremiyorum. Neymiş? İyi ki doğdun yazıyor. Ne yazabilir ki başka? Hindistan cevizli kakaolu toplar var burada. Evet, burası bomboş hala. Gülizar anneanne. Hani izliyorduk ya televizyondan YouTube kanalıma. El salla, şu an oradasın. <laughs> Ee, burası böyle oldu. Şöyle balonlar var. Şu rengi ve şu rengi çok beğendim. Sonra burada iyi ki doğdun Eylül'da iki yaş partisi Eylül'da için. beş yaş partisi Çınar Ege için iyi ki doğdun Çınar Ege. bir yaş partisi Zeynep Ela için iyi ki doğdun Zeynep Ela. Burada çiçek şeklinde mumlar var. Böyle. Burada da e, böyle bir tarafında Eylül'ün bir tarafında Zeynep'in fotoğrafı olan anahtarlıklar var. Burada e, bunlar çatallar. Bunlar peçete, bunlar tabak, bunlar şey, bunlar konfeti ve şunlar da adını bilmediğim şeyler. Patlamış mısır kapları ve gösterdiğim içecekler. Evet, şuradan giyeyim terliklerimi. Burada fotoğraf çekimi alanı burası. Daha sonra burada E balonu var Eylül için. Bir de Z balonu var Zeynep için. İkisi de altın rengi. Böyle yani.
Anne bana sahada oynamaya gidiyorum.